Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte şimdi Brawl Stars oynayacağız. Hem ben Brawl Stars oynamayı seviyorum hem de siz Brawl Stars videolarını izlemeyi seviyorsunuz arkadaşlar. Neyse hemen eee, şu etkinlikleri vakit kaybetmeden alalım. Evet, şimdi dükkandan da ücretsiz ne varmış bir bakalım. on beş altın varmış, o kadar. Ee, şimdi ben şimdi şöyle bir şey var, bir görevlerime bakmak istiyorum. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle yapalım. Nagav'da beş savaş kazan varmış. Onu seçiyorum. Ve de Nagav Nagav kazanırken de Bibi ile beş savaş kazan beş savaş kazanım varmış ama ben Nagav'da bir savaş kazanmışım. Neyse, bir aynı zamanda Bibi ile de oynayalım arkadaşlar. Çünkü dört tane dört kere daha e, Nagav'da kazanmam gerekiyor. beş kere de Bibi ile bir oyunda kazanmam gerekiyormuş. Başlayalım. Sopayım ben, gelin gelin. Hoş, neredesiniz neredesiniz? Bu Nagav'ın özelliği arkadaşlar, öldüğünüzde bir daha doğamıyorsunuz. Bunu doğamıyorsunuz. Ee, eğer bilmiyorsanız da bunu şimdiden bilgisini vereyim. Mesela canınız düştü mü geri dolabiliyor. Ama öldünüz mü geri doğamıyorsunuz. Şu Carl'ı öldürün. Ben öldüreyim mi? Ben burada kalayım bari. En son belki ben olursam işte şey yaparım. Hadi ya, hiç kimse ölmedi. Ben öleyim en kötü, ne yapayım? Hadi ya. Ha, şu Carl'ı öldürdüm. Tamam, iki ikiyiz şu anda arkadaşlar. Bizden e, B gitmiş. Onlardan da Surf yok. Orada onlardan da Carl gitmiş. Şimdi ben kendim ölmeye gidiyorum. Ve kaybettik, evet. Tekrardan şimdi eğer biz kazanırsak eşitleniyor. Eğer tekrar onlar kazanırsa biz kaybediyoruz ve maç bitiyor. Ben hemen şu Carl'ı öldürmek üzere yola çıkıyor. Aa, aha öldürdüm, tamam. Öldüremezseydim şok olurum. Şimdi onlar iki. Onlara doğru bir balon ve ben öldüm. Çok iyiyiz. Şimdi sekiz. Şimdi iki iki. Ben öldüm, bir de Carl öldü. Çok iyi. Hadi. Hadi be. Hadi. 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 Yaparsın. Şeydi, neydi bunun adı? Ay, bunun adını unuttum. Allah kahretmesin. Hadi. Sık dişini. Aferin, sen değil diğeri sıksın dişini. Evet. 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 Hadi. At bir gol atsan çocuğum atmıyor. Haydi. Geliyor. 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 Gel gelemiyor. Geliyor. Evet. Hadi. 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 Pi Allah senin cezanı vermesin. Tur kaybettik. Maç bitti. Eksi iki kupa yedim.
Boş verelim biz bu işi. Arkadaşlar kupamdan iki tane şey gitti. Biz şimdi şey yapalım. Başka bir şey yapalım. Başka bir görev tamamlayalım. Ne tamamlayalım biliyor musunuz? Ee, ben de bilmiyorum ne tamamlasak. Savaş topunu yapalım. Savaş topunda ben Stu'yu seçmek istiyorum. Evet, haydi bakalım oynuyoruz. Beş kere mi ne e, savaş topunda kazanmam gerekiyormuş arkadaşlar. Evet. Biz geliyoruz. Yol açın. Dırırırım. Bu arada arkadaşlar haftaya topu ver. Haftaya ha top bende. Haftaya karne alıyoruz. Bugün pazar. Bilmeyeniniz. Topu fırlattım, Allah vergisi ki öldüm. Max geliyor. E, haftaya karne alıyoruz. Benim neredeyse bütün sonuçlarım açıklandı. Sadece sözlü notlarım açıklanmadı. Ve şu anlıkla ben bütün normal yazılı şeylerime karşılık takdirname alabiliyorum arkadaşlar. Tek Türkçe sözlü notumu niye açıklanmadı ve ortalamam doksan bir diyebiliyorum. Çok iyi takdirname alabiliyorum. seksen beşin üstündeyseniz takdirname alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Haydi haydi haydi. Hadi ben öldüm. Neyse hadi bakalım. iki, bir ve doğdum. Şu anda top karşı takımın elinde. Hayır hayır hayır. Attılar. C R yedi gol attı. sıfır bir. bir sıfır. Onlar önde. Onlar önde. Onlar önde olamaz. Onların önde olması imkansız. Ben de öldüm. üç, iki, bir, sıfır. Onların önde olması imkansız. Niye öndesiniz? Önde olamazsınız siz. Siz önde olamazsınız. Haydi. Ve Cellan gol attı bir bir. Çok iyi. Ah çok iyi. Çok iyi. Şimdi bir kere daha gol attık mı biz kazanıyoruz diye biliyorum. Hadi. Hadi onları iki bir yenelim. Hadi. Max geliyor. Beni öldürdü. Gol atacak. Gol attı ve iki bir C R yedi gol attı. Maç bitti, kaybettik. Çok iyi ya. Tekrar oynayacağım. Gaza geldim. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet, tekrar oynanıyor. Savaş topu. Gerisini okuyamadım. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. İnşallah onları iki sıfır veya bir iki yeneriz. Amin. Onları yenelim de. Aha top benim elimde.
Ve gol attım. Brawl Stars A gol attı. bir sıfır. Haydi. Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Haydi. El Primo. El Primo. mister B. Ben buna mister B diyorum. mister B'ye çok benziyor. Minyon tipli ya. Gerçek adını çok merak ettim şu anda. Hadi. Hadi ölüyorum. Hadi. Top karşı takımda mı? Sanı. Yo evet. Şu anda bir sıfır. Eğer bir dakika içinde gol atamazlarsa ve veya biz gol atamazsak biz kazanıyoruz. Ama onlar gol atarsa eşitleniyor. Evet, topu aldım. Topu aldım sağlarda. Sağlardayız. Ya tam atacaktım, Allah kahretmesin. bir ve sıfır. Hadi bakalım. Top geliyor mister B'den. Aferin Em. Baz baz pardon, Emz ne alaka? Top bende agalar. Kestirmeden gideceğim. Öldüm. Oraya tam atacaktım. Hadi. Burada e, yaklaşık kırk saniye içinde hiç kimse gol atamazsa biz kazanıyoruz ve bu çok iyi bir şey. Çok iyi. Aferin. Gol atamadı ama atmak üzereydi. Şu topu bizim sahamızdan uzaklaştırabilir miyiz? Aferin. Son dakikalar. Kazanabiliriz. Son yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve biz kazandık. Aa, yanlış emoji yaptım. bir sıfır biz kazandık. Çok mutluyum. Tekrar oynayalım. Çok güzelmiş ya, ben bunu özlemişim. Bir kere daha oynayacağım. Ama ben niye görev yapamadım az önce? Ben de bilmiyorum. Düşman mı yok etmek gerekiyordu acaba? Neyse. İnternet bağlantım az, neyse. Ay dur. Alamadım topu. Ş- şeyim de canım da az. Hadi. Hayır bu. Hayır bu. Hayır bu. Hayır. T E O iki yüz bir gol attı.
Gale yine top alıyor ve gene e, yapacak ve iki sıfır kesinlikle yenecek. Buzz yenecek. Aha, yenemedi. Topu aldım. Öldüm. üç, iki, bir. Gol attı. F D Z I gol attı. Maç bitti. iki sıfır kaybettik. Sinirim bozuldu şu anda. Neyse, en azından dört kupa aldık. Ve kırkta jeton aldık herhalde. Niye ben az önce kazanamadım gerçekten? beş kez pas vermiş görevim. Ben hiç pas vermedim sanırım. Aman arkadaşlar, hadi gelin bir kere daha oynayalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. V S açacağız şimdi mis gibi, aklıma öyle bir şeyler geldi. Hadi Frank, abo Frank var. Geberdik. Frank Bey. Frank amca. Frank Bey. Hadi. Tüh be Frank. Of. Hadi bakalım. Edgar gol attı. bir sıfır. Teşekkürler Edgar. Frank abi. Frank abi, biz sana hiçbir şey yapmadık. Canımız Frank abimiz. Canımız ciğerimiz olan Frank abimiz. Canımız ciğerimiz. Topu şöyle bir fırlatsam belki girer diye fırlattım. Ki girmeyecekti zaten. bir sıfır şu anlıkla biz öndeyiz. İnşallah iki sıfırla veya bir sıfırla. Frank abi. Topu şöyle bir uzatsak. En azından bizim sahamızdan biraz uzak dursun. mister B aldı topu. Yok, boş şu anda top. Hadi bakalım. Aa, Frank'e attım. Frank abiye attım topu. Frank abi. Koşun koşun Frank abi. Frank canımız ciğerimiz olan Frank abi. Frank abi. Allah kahretmesin Frank abi. Frank abi gol atacak. P Pro kız gol attı. Skor bir bir. Şimdi bizim kesinlikle bu tur kazan bu tur kazanmamız için gol atmamız gerekiyor. Oha, iki canım var. Aga nasıl yetiştim? İki canım vardı. Hadi. Hadi.
yirmi, nereye süre nereye? bir bir kim kazandı belli değil. Frank abi. dört, üç, iki, bir, sıfır ben doyuyorum. dokuz, altı, beş, üç, iki, bir uzatmalara kaldık. Uzatmalar. Seni şöyle bir öldürelim. Frank abi. Canımız ciğerimiz olan o Frank abimiz. Seni çok seviyoruz. Hiç de sevmiyoruz, çaktırmayın. Hadi bakalım. Bizden bir gol gelir mi? Gelir mi? Seni bir öldürelim. Frank abi. Canımız ciğerimiz Frank abi. Hadi. üç. Kesin berabere kalacağız ve berabere kalırsak bunun fotoğrafını çekip atacağım. Çekeceğim yani. dokuz, sekiz. Son anda bir kurtarış. Zaten olmayacak. İleri yatayım, maç bitti. Aklar. Berabereyiz. Berabereyiz. Çok mutlu bir şey. Bir görevi tamamlamışım. iki yüz on beş kutumuzu açalım. Kutumuz değil, bu ne? Ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza hala ama hala abone değilseniz aşağıdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Diğer ki videomuza kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.